Sadece otuz dakikada mucizeler yaratan maske.
İster miydiniz şöyle yaşınızdan beş yaş silmek, sarkmaları toparlamak, gözenekleri sıkıştırmak? Evet, kulağa mucize gibi geliyor ama gerçekten mucizeler de varmış. Hem de tüm bunları otuz dakikada yapabiliyormuş. Buyurun izliyoruz.
Biyodinamik cilt onarım sisteminden bahsedeceğim size. Ee, bu sistem son derece özel, hasta için son derece konforlu, ee, gün içinde yaptırması son derece kolay, herhangi bir ağrısı, sızısı, yanması olmayan, aynı anda da pek çok çeşit e, elementi cilt altına indiren bir sistem. Bir çeşit maske. Ee, üç tane bileşeni var bu maskenin. Bir tane bazı var. Bu herkes için aynı. O bazın içerisinde çok özel elementler var. Bu özel, özel elementlerin içerisinde e, belki herkesin en çok bildiği şey altın çilek ekstresi. Çünkü bu ekstre çok güzel bir anti-aging malzemesi. Aynı zamanda içinde e, polipeptitlerin oluşturduğu ve büyüme faktörlerinin oluşturduğu bir sistem. Bu baz herkes için aynı. Fakat asıl işin güzel tarafı şu. Hazırladığımız maske kişiye özel. Tedavi tamamen kişiye özel. Sorunu neyse ona özel. Çünkü e, aktif ve sistemik elementleri kişinin o günkü durumuna, cildinin sıkıntısına, hastanın talebine ve tabii ki doktorun da e, vermek istediği tedaviye göre planlayıp seçebiliyoruz. Sistemin içerisinde söylediğim gibi bir baz var. Bu bazın içerisinde son derece bizim bildiğimiz anti-aging elementler var. Ve bu anti-aging elementlerin içerisinde aktif başka bir element ekliyoruz. Bu aktif element aslında bir çeşit kimyasal peeling. Bu peelingi doktor hastanın sıkıntısına göre tercih edip seçiyor. E, cildinde renkle mi ilintili bir sıkıntısı var, elastikiyet kaybı mı var, kolajende mi sıkıntı var, e, hasta yazdan çıkmış e, ve hasarlanmış bir cilde sahip, biz onu mu tekrar e, tedavi etmek istiyoruz, İnce kırışıklıklar var, bununla mı uğraşmak istiyoruz gibi türlü türlü seçeneklere bizim en çok keyifle yaptığımız işlerden birisidir zaten kimyasal peeling. Sadece bu bazın ve bu karışımın içinde kimyasal peeling bütün hastalarımızı korkutan sonraki aşamadan sizi, hastaları kurtarıyor.
Tahriş yok, yanma yok, e, sosyal hayata uyum hemen tekrar başlıyor ve kazanımları çok keyifli. Üçüncüsü, yani sistemik olan elementler. Bu elementlerin içerisinde de hastanın ihtiyacı olan e, renk değişikliği, yine elastin stimülasyonunda kullanabilecek e, elemanlar, e, cildi gençleştirmek için istenilen malzemeleri hepsini karıştırmak. Hastanın maskeden sonra hissettiği şey cilt gözeneklerinde çok ciddi sıkılaşma, parlaklık, parlaklıkla birlikte ince çizgilerde e, tedaviye yönelik bir uyarı başlangıcı ve e, son derece işte bu altın çilek dokunuşuyla da bunun da etkisiyle son derece ışıltılı bir yüzle sahneye çıkıyor aslında hasta. Buradan çıkıyor. E, dört ya da altı seans uygulanması gerekiyor. Haftada bir, duruma göre haftada iki de olabilir. E, ya da iki haftada bir de olabilir. Aslında bu biraz hastanın sıkıntısıyla ilintili değişken durum.
I'm about to do to you, and if you like what we're doing, why don't we give in for the night?